Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say sorry now?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere L F S'de drift atarken hiçbir nesneye değmenin, değmemenin e, nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk öncelikle şuradan hemen oyunumuzu bak geri başlatalım. İlk öncelikle arkadaşlar rastgele drift çekmemiz gerekiyor. Böyle rastgele istediğiniz bir şekilde arabanızı kaydırabilirsiniz. İstediğiniz bir hareketler yapabilirsiniz. Ben şu boş alanda hemen rastgele bir şeyler yapayım. Şurada istediğiniz gibi bir şeyler yapabilirsiniz. Mesela bu kadar yeter bize. Şimdi bize bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, şimdi buradan gördüğünüz gibi tekrarlamayı göster diyoruz. İlk öncelikle ilk yapacağımız şey tekrarlamayı göster dememiz. Sonra tam bizim arabamız nerede başlasın? Tam burada başlasın. Yok, biraz daha geride başlasın. Burada başlayabilir. Burası tam iyi. Free View'a basacağız arkadaşlar burada. İşte Free View'a bastıktan sonra düzenle tuşuna basmamız gerekiyor. Sonra şu arabaya gelelim, kilitleyin diyelim. Sonra buradan ne istiyorsanız arkadaşlar, hangi konuyu, hangi şeyi, hangisini isterseniz hepsini koyabilirsiniz arkadaşlar. Burada neler var neler yok istediğinizi koyabilirsiniz. Ama ben buradan en çok konilerden birincisini tercih ediyorum. Klasik olduğu için daha güzel gözüküyor benim gözüme. Şöyle şuradan koymaya başlıyoruz arkadaşlar. Ama sakın, yani kesinlikle değmemesi gerekiyor. Eğer değerse tekrarlama hatası der. O yüzden hiç değmemesi gerekiyor. Şöyle arada bir başlatıp şöyle bir bakalım değiyor mu değmiyor mu. Çünkü değerse tekrarlama hatası diyecek. Yaptığımız emek, tüm emek boşa gidecek. O yüzden arkadaşlar eğer değerse yaptığınız hangi nesneye değiyor onu geri al, geri alacaksınız. Yani geri al derken yani nesneyi seçeceksiniz, delete tuşuna basıp sileceksiniz. Yani o şekilde. Yani kesinlikle öyle dikkat edin, yani değmesin nesnelerin hiçbirine. Ben bu pisti tamamlayacağım şimdi. Tamamını yapayım. Pistin. Evet arkadaşlar, bitirdim. İşte harita bayağı bir güzel oldu hem de, ama bayağı bir uğraştırdı beni. Siz arkadaşlar bunun daha güzelini yapabilirsiniz. Ben şimdilik kısa olsun diye hızlı hızlı geçiştirdim ama böyle gördüğünüz gibi başta dubaları böyle koydum. Hiçbirine değmemesi gerekiyor arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi bayağı güzel oldu.
Siz çok yakın yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben değer diye, dubalara değer diye fazla yakın yapmadım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok harika bir şekilde, gördüğünüz gibi haritayı da istediğimiz şekilde kendimiz yapabiliyoruz. Böyle istediğiniz gibi rastgele driftler atabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.